Ay, en akılda kalan Türk reklamları. En tuhaf Türk reklamları.
Şu zamana kadar binlerce reklam çıktı ama bazıları diğerlerinden biraz daha tuhaf.
Kanka yorum,
Başlayalım.
Otel aradınız.
yorum yapma ya.
Başlayalım.
Hiç internette otel aradınız mı?
Heh.
Değişik sitelerde
<laughs> Var.
aynı oda için onlarca farklı fiyat olduğunu fark ettiniz mi? Trivago sizi büyük bir yükten kurtararak iki yüzden fazla web site ve uygulama üzerinden yedi yüz binden fazla otel emin olun.
Bu reklam çıkardı.
Aloe aloe'yi alacaksın,
<laughs>
Ters çevireceksin.
ters çevireceksin, baklavanın altı kısmını damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses.
Baklavanın ağzı damağına yapıştıracaksın. Aşağı ısıracaksın.
Kapıda görünür görünmez saklanır kek sana. Nazlı okul birincisi,
Gürbüzü tam geri zekalı bu arada amına koyayım. Bir altını çevir bak oğlum.
kekstra tek eğlencesi, kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi.
Bayı kullandı kek.
Jölesi altta
Çok iyi oğlum bu arada baktığında.
kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gitti
E öyle diyorsun ki mal ama.
anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadı,
E amına koyayım böyle diyorsunuz, Nazlı ısırdığında da jöleyi ısırmadı ki.
Nazlı
Naz da keki ısırdı şu an.
jölenin kremanın tadına yine doydu.
Yıkamada yarım
Kalgon mu bunu bilmiyorum lan.
kalgon kullanıyorum.
Ha.
Bu
Sak
Acının şalgamı.
yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Çok iyi amına koyayım.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı.
Acının şalgamı.
Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum.
Şalgamı yerinde duramıyorum.
Oh, oh.
Ah, ah, ah.
Hop diridip dop dop diridip dop dop.
Bekle bir saniye. Şalgamı içen bir hacı Fortnite dansı yapıyor.
Ah.
Bu rüyalarım kadar saçma bir reklam. Neyse yine de devam edelim.
Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. İçen bilir.
O reklam değil ya. O reklam.
İşin tuhaflığını
Babacım şöyle müsaadenle sana bunu bir tattırayım. Bakalım. Bin bir derde deva. Bir şey söyleyeceğim. Ne hissediyorsun? Nasıl bir tadı var?
Bir dakika abi ya.
Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
قلبي وراك مش هسيبك، هستناك وهقضيها مطاردة معاك ده لما أشوف آخر.
Ya bu şarkı seçimi, bu hareketler, bu videonun kurgu oluşu var ya beni Çok koparıyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ne hissediyorsun? Nasıl bir tadı var?
Bir dakika abi ya.
Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
Macunu yedi, dans etti.
مش هسيبك هستناك وهقضيها مطاردة مع السلامة أشوف اخرتها معاك.
Kafayı yiyeceğim ya.
من قلبي أنا فيك.
Allah!
Maşallah bu.
Abi bir dakika ya. Abi bir dakika ya.
Geçiyorum.
Ne var sonda da?
Söz var.
Yok. iki binlerin ezbere bilinen otuz beş reklamı.
Divan çocuğuyuz biz. Şibidibidip şibidibidip. Boş durmayı sevmeyiz. Şibidibidip şibidibidip. Bir M P bir bir önlük.
Bende yok.
Şibidibidip şibidibidip. Sabahları yola düşeriz.
Bu ne oğlum ben?
Sonbahar kış serisinde bir sürü yeni M P bir var. Birbirinden renkli, birbirinden çeşitli. M P bir, sen yeter ki oyna.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim
Kulaklarınızla hazır olun.
abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Kulaklara dikkat.
Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya.
Her abi dediğinde on bas on D B artı. <laughs> Evet.
Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım.
Kombi gerçek konfor.
Aa var bu. Amına koyayım Garfield'ı oynatıyorsunuz da Garfield'ın haberi var mıydı acaba bu reklamda oynadığından ya? O zamanlar tabi telif muhabbeti amına koyayım sıfır nokta sıfırdı.
Bir kilim yeter sevgi.
İstek videomu nerede lan?
Kop yanıma.
Bundan korkuyordum ben amına koyayım. Aa yeşil ayı. Oğlum bu harbi korkunçtu ya bu arada.
Kop yanıma geliver. Hop yorulma soru ver.
Top yanıma geliver.
Bak elinde tüm Türkiye yüz on sekiz seksenle. Kop yanıma geliver. Hop yorulma soru ver. yüz on sekiz seksen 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 bilmiş seksen. Oh yeah. Kop hadi ara, kop hadi ara bilmiş seksen. yüz on sekiz seksen seksen bilmiş seksen.
Kilim.
Evet.
Krema nasıl böyle?
Kanka bak bunların akılda kalmasının sebebi
Bu yumurtalardan hangisi daha büyük? Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var. Alıyorum çünkü Doktor Oetker.
Aman sikeyim, beklediğim olmadı. Küfürlüsü nerede? Hah.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Ye ye! Amına oğlu! Boğazında kalsın.
Bu yumurtalardan hangisi daha büyük?
Kanka yine YouTube'un shitpostlarına iniyoruz. Amına koyacağım.
Kabartma tozu pastayı ne
Arkadaşlar burada pasta yapıyorlar. Haberiniz olsun.
kadar kabartır?
Tekrardan tüm kamuoyuna duyurulur. Burası bir pasta yapımı. Şu an krem şantiyi döküyorlar.
Krema nasıl böyle güzel kokar?
Şu an ekmeği hazırladılar.
Bir pastanın üzerine kaç çilek sığar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Bu pasta kreması. Tadım yapıyorlar. Sonuçta tadım yapmak.
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı
Hmm. Hep küfürlü şeylerden falan aklımıza geliyor bak reklamlar. Bu ne lan?
Hey, İkram var mı? İki bisküvi arası enfes krema.
Beğenemedim.
Damit wäscht meine Maschine wie am letzten Tag.
Waschmaschinen leben kürzer mit Calgon.
<laughs> Ne kadar kötüymüş oğlum ya.
O altyapıdan futbolcu falan yetişmez. Ne yapıyoruz?
Altyapıyı paklaslıyoruz.
On numara karar hocam.
Bu boru başka boru. Boru değil bu boru. Hiçbir şeye benzemez. Pak plak başka boru.
Boru gibi gol.
Renault'un araba reklamında şiddetin olduğunu biliyor musun? Kaldırdılar sonrasında. Ne diyorsun ya Vidar?
Yazıyorum öğret da kardeş.
Kop yanıma geliver.
Haribo onun adı.
Orijinal ayıcı, gerçek meyve suyuyla.
Oğlum ben bir haber okudum. Haribo'da mı? Jelibonlarda mı? Domuz yağı mı? Bir şeyler çıkmış. Kaldırmışlar ha. Yanlış bilgi olmasın da öyle bir haber okuduk zamanında bir yerlerden. Yalan haber miymiş? Tüh.
Çocuk ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol.
Haribo altın ayıcık.
Sel mesaj
Aa bak bu beyler, bu top tier'lardan ya bu.
Hayal
Alayım mı anahtarını Mike?
Mahsulüsün, hayal hayal. Alırım anahtarını diyorum.
Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz.
Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike. Opet diye ağlama sonra.
Takip et o zaman beni, takip et.
Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım.
Güzelce koyun
İlla Opet'i vurgulayacak.
Bana bak, sana da full force koyalım, sonra ağlama.
Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok. Opetçi.
Beni finişte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin, al.
Bir, iki,
Git finishim.
Üç.
Hoppa. Asfalt ağladı be.
Fırfırı yok, fırfırı yok.
Fırfırı yok, fırfırı yok, fırfırı yok.
Haribo, Haribo'du onun adı. Orijinal ayıcığı. Gerçek meyve suyuyla
<laughs> Çok iyi.
doyulmazdı onun tadı. Uşaq ya da büyük ol, Haribo'yla xoşbəxt ol.
Haribo Qızıl Ayıcıq. Gerçək meyvə suyu ilə.
Çok iyi amına koyayım ya. Aa çok iyi oğlum. Arcade Azerice Colgate.
Dişləriniz daha beyaz olsun mu?
Əlbəttə.
Bəs bilirsinizmi, bakteriyaların çoxalması dişlərin saralmasına səbəb ola bilər.
Doğrudan?
Gəlin yoxlayaq.
Oy.
Bunlar bakteriyalardır. Yeni Colgate Total Professional ağardıcıdan istifadə edin. O, bakteriyaların çoxalmasına qarşı
Rusça yazıyor lan burada amına koyayım.
on iki saat mübarizə aparır və dişləri ağardır. Colgate Total'dan istifadə edirsiniz?
Bəli.
Bakteriyalar daha azdır.
Dişlər isə daha beyaz.
Yeni Colgate Total Professional.
Oo peluş.
Öyle ama. Ne varmış bilmiyor gibi konuşuyorsunuz. Aman yakışıklısın bir
Oğlum bu nasıl reklam?
Sesini yükselt. Eğlenceyi kraksla.
Everybody looks the same, looks the same.
Bir tık A F K gene okey.
I would dream of love like that.
İki boyutlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta Patos Kritos'la gel.
Guess there is someone to blame.
Abi RTÜK. Adamın da vücut değil yaprak büyüdü. Bu nasıl reklam oğlum? Konulu video mu izliyorum ben ya? Adam yaprağı kaldırır. Hadi de isteyin gari.
Vay. Dök hanım dök dök.
Kaşık gibi yapmışlar.
Hmm. Ayşe teyzemleri götürüverin de kaşık görsünler.
Ben dayanamıyorum. Bol vereceğim gari. Annem bizi çıtır yer.
Dalıvereceğim gari.
Yersiz. Anamlar leş kaşık
Çok mu çıtırdattı? Canınız mı çekti gari?
Yeni Lay's Kaşık Cips. Ailenizin yeni keyfi.
Kaşıklayın gari.
Aga daha da istiyorlar.
İşte yeni Rodeo. Ve işte Mustafa. O bir rodeo erkeği. Rodeo'nun yer fıstığı var. Sana güç versin diye Mustafa. Karameli, nugası ve çikolatası var. Keyfini yerine getirsin diye Mustafa.
Annem aradı, görüntülü araya verem dedim.
Göster kendini Mustafa.
Lan yayındayım kuzum.
Ay sağ ol evladım.
Yeni görevler seni bekliyor Mustafa. Yeni rodeo. Mustafa'lar, Aliler, Ahmetler, Hüseyinler için. Ayşeler de tadabilir.
Hmm. Sen böyle börek yapmayı nasıl beceriyorsun? Benimki seninki gibi olmuyor.
E, tarif neyse ona göre.
Benimki de böyle lezzetli olmuyor. Yağ mı farklı kullanıyorsun?
Yo. Bildiğin yağ.
Bildiğin yağ. Peki bu ne Özlemciğim?